Evet. Fahriye Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, kolay gelsin. İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bugün Karan'la zaman geçirdiniz galiba.
Evet, aynen öyle.
Ee, anaokulu tarzı bir yer mi yoksa çocuk eğlendirme oyun pa- oyun oyunu.
Her zaman. Ya oyun, o, yani oyun oynuyorlar. Evet, evet oy, oyun okulu gibi. Çok öyle hani eğitimsel bir şey değil.
Mikrofonu tutalım.
Ee, çok küçük zaten, erken daha. Ben onu bir verebilir miyim üşümesin diye çok
Tabii, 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 tabii.
Tabii.
Siz nasılsınız?
Öyle yani.
Neler yapıyorsunuz Fahriye Hanım?
İyi, teşekkürler.
Bu aralar sık sık görüşüyoruz ama fazla konuşacak bir şey de yok.
Evet. Yani artık biraz sıkılıyorlar ve dışarı çıkarmak zorunda kalıyoruz. Ee, sizinle de her defasında karşılaşıyor oluyoruz.
<laughs> Evet.
Efendim e, dün Bebek'te bir doğum gününe katıldınız.
<laughs>
Doğum günü sonrasında e, fotoğraf attınız.
Evet.
Sosyal medyaya çok konuşuldu. E, elbiseleriniz falan. E,
Ay, çok teşekkür ederim.
Hani biraz dekolte, biraz yırtmaç gibisinden çok konuşuldu ama.
Ya o kendim için yaptığım bir çekim, bir de sevenler için e, böyle hem biraz şey olsun diye. E, sekiz Mart'a da denk geldi, güzel oldu.
Burak Bey kıskanç mı bu konularda?
Öyle kendimiz için. <laughs> Yok yok, hayır, hiç, hiç öyle bir şeyimiz yok.
Hani giyim kuşama karışır mı peki Burak Bey?
Yok, hiç.
Setlerden de bahsedelim. Geri dönmek istiyordunuz. Var mı öyle bir düşünceniz? Bu arada arada bir
Yani e, evet, burayı da çok sıkıştırmayalım.
öyle bir düşünceniz olduğunu biliyoruz zaten.
E, her seferinde de hep aynı şeyi söylüyor oluyorum. Netleştiğinde ben e, zaten haberiniz olacak sizin. Tamam mı? Çok teşekkür ederim.
dijital mi yoksa ekranlara mı? Kanal mı, dijital mi?
Detay vermeyeyim ya. Detay vermeyeyim.
Dijitale sıcak bakıyor musunuz peki?
Tabii ki yani artık günümüz çağında artık proje de tabii ki esas olan ama günümüz çağında dijital artık çok önemli.
Projeye mi bakıyorsunuz?
O yüzden dikkate alıyoruz tabii ki. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler, sağ olun Fahriye Hanım.